Yapılan dini hizmet karşılığında maaş almak caiz mi? İmamlık, vaizlik vesaire.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den bu noktada nefyeden rivayetler var. Ee, Sahabe-i kiram radıyallahu anh'ın Kur'an-ı Kerim okutuyor, onun karşılığında bir yay alıyor. Aleyhisselatü vesselam bu yay buyuruyor, kıyamet günü boynunda ateş olacak. Alınmamış, ulema almamış fakat sonra bu hizmetler aksamış. Onların çocukları var, ders okutuyorlar, evlerinde nafaka sorunu var. Sonra demişler ki, evet, Kur'an-ı Kerim okutmak, öğretmek, namaz kıldırmak, bu hizmetlerin karşılığında hocalar, alimler bir şey alsınlar ki evde çocukları geçinmiş olsun. Buna kifaye demişler. Böyle bir ücret vermişler. Ama bunu Kur'an-ı Kerim okutuyor diye değil, namaz kıldırıyor diye değil, camiyle alakadar oluyor. Camiyle meşgul oluyor. Bundan dolayı bu parayı verdiler. Çünkü namaz kılmak da kıldırmak da ibadettir. İbadet bir para karşılığında olmaz. Yani e, dolayısıyla bu hizmetleri yapan kardeşlerim maaş alırlar. Alacaklar tabii. Almış oldukları maaşta niyetleri şu olacak. Ya Rabbi, işte ben bütün zamanımı buraya ayırıyorum. Evde çocuklar var. Onların geçimini de buradan temin ediyorum. Yani vaaz ettiğimden dolayı ücret almıyorum. Zamanımı bu işe ayırıyorum. Burada işte insanlar geliyor gidiyor. Onların e, sorunlarını çözmeye çalışıyorum. Bunun için bu diye buna niyet etmeli. Evet, alabilirler yani o cihetle.